Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana Yaman'a bir tesbih hediye etti. Bu hediye Yaman için birçok anlam ifade ediyor. Yusuf okula başlayacak, bu nedenle herkes çok heyecanlı. Aynur Akçahala'ya Nana'nın Yaman'dan intikam almak için konağa geldiğini söyleyerek Akçahala'yı zehirlemek istiyor. Akçahala Aynur'a gereken dersi verdi. Güzelce ağzının payını vermiş oldu. Ama bir yandan da Akçahala Aynur'un söylediklerinden etkilenecek. Nana konağa geldiği günden beri çok acı çekti. Akçahala Nana'yı kesinlikle üzmemeli. Aynur yaptıklarına bir son vermeli ve Aynur şeytanı konaktan defolup gitmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman ve Nana Yusuf'u okula götürecek. Nana ve Yaman Yusuf'u beklerken tavla oynayacak. Nana bu konuda oldukça marifetli. Nana Yaman'a meydan okuyacak. Nana oyunu elbette kazanıyor. Yaman sinirlenecek ve Nana'yı hile yapmakla suçlayacak. Nana ve Yaman giderek yakınlaşıyor. Ama Akçahala Nana ve Yaman'ın yakınlaşmasından rahatsız olacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.